Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Bad Parenting, Parenting, Parente, artık orasını siz şey yapın. O kadar İngilizcem yok benim. Oyunuyla karşınızdayız. Birazcık korkacağız gibime geliyor. Bakacağız, e, oyunu sadece gördüm ve indirdim. Bu kadar. E, hiç şeyine bakmadım. Ben zaten hiçbir oyunu bu arada oynarken önce izleyip sonra oynayayım falan yapmıyorum. Çünkü neden? Spoiler yememek için oyunlardan. Çok fazla bekletmiyorum sizi yine. Hemen oyuna geçiyoruz. Evet, oyunumuzu başlattık. Bir kapı var. Bad Parenting, tamam. Raru raru, telif yemeyiz inşallah. Telif yemeyiz inşallah. Telif yemeyiz inşallah. Ne oluyor lan? Oğlum bu kapıyı kim açıp kapatıyor tam olarak? Bana bir bilgi verir misiniz? Sen eve yine geç geldin. Evet. Ee, ne olmuş? Anne sen eve yine geç geldin. Anne eve yine geç geldin. Hadi ama işim ile meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin? Hiç inanmadım biliyor musun? Ama bugün benim doğum günüm. Ah, aa tabii ki bunu biliyorum. He, aynen aynen. O zaman hediyem nerede? Aldım da şeyde unuttun değil mi? İşte unuttun. Ih. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kızıl Surat uslu çocuklar doğum günlerinde uyuyakaldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Gerçekten mi? Hemen inanma be gülüm. Tabi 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 bence de öyledir. Eğer hediye almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Hemen yatağa gidiyorum anne. Bu kim lan? <laughs> Yine çocuğu kandırıyorsun. Bu eve kaçıncı geç gelişin? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Hiç inanmıyorum bu arada. Saçmalık. Ben hala bir aptal olduğumu düşünüyorsun değil mi? Hey küçük pislik, odana dön. Er- Orada dikilip yetişkin muhabbetine kulak misafiri olma. Düzgün söyle lan o zaman. E sonra? Evi de bir çözelim. O bunların ikisi de psikopat. Ben ne ara giderken geri döndüm lan? Benim odam burası. Kapı tek açık kapı burada. E tamam.
Kapımızı kendi kapanıyor zaten kapı. Dön dön dön. Dön dö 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 dö. Dön dö dö dön dön dö dö dö. Artık uyuyabilir miyiz? Uyu. Heh. Allah Allah. Anne. Ee, anne diyeceğiz. Şey o e, birazcık. Ne oluyor lan? Oğlum sağa sola bakmam gerekiyor benim. Dayı çocuğun bilinçaltı gitmiş. Aynen, dolapta canavar var. Dolaba bakmam lazım. <laughs> Aç dolabı. Ee, dolabı niye? Oğlum bu nasıl bir oda lan? Bu tuvalet kağıdı niye burada? <laughs> Neyse. Ee, niye çıkamıyoruz? Ee, ne yapacağız? Odada hapis kaldık. Ee, şey. Pardon. Ben burada kaldım da. Beni buradan çıkarır mısınız acaba? Yoksa bu Bay Kırmızı At'tan bir hediye mi? Yok artık. He? Ne? Konuşabiliyor musun sen? Tabii ki. Çünkü ben sinirle yaratıl... Töp töp. Sihirle pardon, sinir değilmiş. Adım ve görünüşüm benim aynı. Aynen öyle, ustam beni sana özel oluşturdu. Ama benim biraz gevşemek gibi gözüküyor. Sorun değil, ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bir kusur. Artık asıl önemli olan şey senin en iyi arkadaşın olacak olmam. Kulağa harika geliyor. Benimle bir şeyler oynamak ister misin? Hmm, ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı. Onları bana getirir misin? Gardırop hala sıkışmış mı? Tekrar deneyebilir misin? Elimden geleni yaptım ama açamıyorum. Başka bir şey yapmak ister misin? Acıktım. Sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun ki? Hayır, yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin içer şeyi hissedebiliyorum olacağım. Benim bildiğin kukla mı yapmış? Duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim. Oha, bu harika.
Çıkalım artık şu. Bunlar bana yemek verdiler mi? Bunlar bana yemek falan vermediler değil mi? Bu kağıdı gecenin birinde okuyorsun değil mi uykucu? En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. O yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Bir şey daha, yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unutma annen. En sevdiğin yemek bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet, lütfen. Tamamdır. Bu tabaktaki yemeğin asla tükenmemesini sağlayacağım. Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Bitti. Aman tanrım. Başka neler yapabiliyorsun? He? Tamam, yere bırak. Kırılmasın. He? Bilmiyorum, sen tahmin et. Eyvah, şişe babamın beni mahvedecek. Umarım hala uyuyordur. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü. Ne dedin sen? Baba! Baba! Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürülürler. Ama bu kadarı çok fazla. Babam bunu hak etmiyor. O kötü biri. Hayır değil. Lütfen babamın gitmesine izin ver. E, babamın gitmesine izin verin. Yalvar. Tamam, gitti zaten. Pekala pekala ama bunun için ustamın hiç hoşuna gitmeyecek. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu göster. Kısa yol senin gardırobunun içinde.
Oğlum siz nasıl bir teşkilatsınız ya? Oğlum sen ne yapıyorsun? Işınlanıyor musun sen ya? Hala açılmıyor musun? Bir hayal kırıklığı. Sanırım ebeveynlerin gardırobunu kullanmana kullanmanız, yani ebeveynlerimizin gardırobunu kullanmamız gerekecek. Ne oldu? Benim anam babam ayrı mı yatay? Bilmem isim gardıroplar portal işlevi görebiliyor. Senin istediğin yere götürebilir. Babanın tutulduğu yerde dahil. Bir dene bakalım. Hiçbir şey yok burada. Aa doğru, unutmuşum. Bu kısa yolu aktifleştirmek için birkaç şey yapman lazım. Babanın radyosunu getir ve gardırobun önüne yerleştir. Babamın radyosu nerede? Burada. Aldık, buraya yerleştirdik. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor. Eğer doğru frekans seçersen kapı gitmene gereken yer. Tamam ya seçemedik. Görünüşe göre bu değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Bu ne lan? O ne öyle? Bu bambaşka bir yer. Sanırım bu doğru kapı. Buyur içeri adım at. Ben de buradayım. Kılıp eve göz kulak olacağım. Tehlikeli bir şey bekliyor olabilir bizi ama yani grafik söz konusu olunca biraz şey böyle. Hmm. Bu ne burada? Merhabalar. Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Babamın adı Bruce. Biraz bekleyin. Burada öyle biri yok. Bahsettiğim Bruce iyi mi? İyi Bruce mu yoksa kötü bir Bruce mu? Şey, babam çabuk sinirlenen biriydi. O kötü bir Bruce yani. Hmm, bir bakalım. Burada hala bir sürü kötü Bruce var. Daha spesifik bir detay ver lütfen. Başka neler yapardı? Genellikle bağırır. Bütün Bruce'lar bağırır. Bazen bana vurur. Ve tokat atar. Vurmak ve tokat atmak aynı şeyler değil mi? Ve hepsi bu kadar. Kapı arkanda. He? Başka bir Bruce'un yanına yollayacak. Ah, kalk git. Kalk.
Sizin gibi evlatlarım ben ta gelmişini geçmişini. Babam bu mu? Baba? Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Benim baba. Lütfen beni cezalandır. Tamam, bu kafayı yemiş. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Büyü. Ananı avradını, korktum. Ne yapıyorsun lan? Kafan kopacak. Alo. Kızı suratlı şey diyecek. Ya bırak. Oh ya iyi ya, iyi olmuş o zaman. Dalga geçmiyorum ben. Uzun hikaye anlatmama izin ver. Oyuncak bebeğin Ron nasıldı bugün, iyi miydi? Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadı, almadığın için bir halüsinasyonları ilk görünüşün değil. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun ama her hikayenin ortak noktası o aptal oyuncak bebek. Önceki seferleri hatırlamıyor musun? Hayır. Of, senin sorunun ne anlayamıyorum. Her neyse yatağına dön, çoktan gece yarısı oldu zaten. Biz kafa üşütük bir çocuk muymuşuz yani? Ya bu nasıl bir tipleme ya? Bayıldık. Bayıldık. Ne oldu öyle oğlum? İyi misin? Nasıl öldük iyi misin diyor bize ya. Allah Allah, sen benim başımdan mı bekledin? Sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenebilmek için işimden izin alacağım. Gerçekten mi? Bana söz ver anne. Evet söz. Şimdi uykuna geri dön. Peki anne. Ya bu çocuk böyle durumda ve bunun anası babası bu şekilde mi davranıyor yani? Anne. Of, yine bana verdiğin sözü tutmadın. Yok. Anam yok. Ana!
Buna ne olmuş lan? Oğlum ne olmuş lan? Bu aralar annemi herhangi bir yerde gördün mü? Ustam onu uzağa götürdü. Hay ustanın... He. Nasıl kurtaracaksın? Baba bana ne yaptığını görmüyor musun? <clears throat> Bunu babamın hapishanesinde buldum. Onu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bu baykuzlu suratı yenmek için gereken büyü. Hadi acele et de gardıroba gir. Annenin nerede tutulduğunu bul. Buraya giremiyoruz. Diğer tamam. Hay sokacağım şimdi Bay Kızıl suratına ayrı. Saklan. Tam saklandık mı şimdi biz? Bu çocuk bunları kendi kafasında mı yaşıyor? Tamam, orada onu bayılttık. Biz şimdi buraya mı dönüyoruz? Sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığım büyü de yok oluyor. Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğin şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin.
Haklı. Kadın da haklı. Ne yaparsam yapayım. Bu benim işim. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum. Ve eğer hala benim nokta nokta olduğumu düşünüyorsan sen bundan daha düşük bir haldesin. Lan vurup durma. Aynen. Ne olacak? Sen beni mi döveceksin? Şişeyi vur kafama kır şimdi. Kırılacak. Kızıl surat bu mu? Ne oluyor be? Ana ad- adammış da bu. Yo. Bence bu babasını kızıl surat olarak görüyor diyecektim. Dolabın kilitli olmasının sebebi de çünkü çocuk dolapta. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz. Çok üzgünüm Ron. Gardırobunu sanırım artık açabilirsin. Ana! Bu ben miyim? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında. Çünkü ben senin bilen tarafınım. Onları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da baban ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeler uydurdun. Ve benim senin gerçekte yönlendirmek için bir yol bulmam lazımdı. Çok denedim bu gerçeği olabildiğince kolay bir şekilde kabullenmen için birçok farklı yol denedim. Ve her başarısız olduğumda da tahmin et ne oluyor. Tik tak bam. Tüm anlar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Ne zamandır ölüyüm ben? on dört gündür. O kadar olmuş olamaz. Peki ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olsak uzun bir motel sonrası motel odasında saklanıyor. Ucuz bir motel odasında saklanıyor.
Ha. Adam, evet, adam ondan dolayı öyle diyormuş. Adam psikolojiyi bozulmuş. Peki annem, o beni hala görüyor değil mi? Annen öyle çünkü annen eve gece geç saatlerde dönüyor. Ama eğer gündüzse oğlum. <laughs> Annenin bir suçu yokmuş. Başta direkt anneyi suçladık biz. Yani sonuç olarak mahkeme odası, evde şey buldum, ölü buldum falan filan. Tamam. Hikaye bu olacak. Yüzsüz polis yapmışlar. Kocanın ilişkiniz var mı? E konuşmayacağım mı? Az önce bir şey düşündünüz hanımefendi. Büyü. Bu nedir? Motel için bir iş kartı. Ama bu benim mi emin değilim. Tamam, adam adamın motel kartı, tamam. Çabuk koşun yakalayın onu. Büyü dediği de o oluyor. Ha. Üzücü olan kısmı gerçekten böyle insanlar var. Üzücü olan kısmı bu. Bu da kendi şeyin cenazesini izliyor değil mi? Dön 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 dön. Bunlar kim? Peki? Onların çocukluğu mu? Yo, alakası yok.
<laughs> Bu da el salladı. Tıt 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 tın. Oyun bitti galiba. Buraya kadardı. Galiba bakıyoruz şimdi, bekliyoruz birazcık. The End. Bu arada oyun böyle bin altı yüz yapımı falan, aynen. bin altı yüz yapımı falan galiba oyun. Çok eski. Evet arkadaşlar. Video buraya kadardı. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu oyunda böyle bir oyunmuş. Birazcık böyle ailelerin şeyinden bahsediyor. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğen ha.